Bu videoda ikinci Temu'daki kargom kaç günde bana ulaştı onu anlatıyorum. Aslında bu siparişimin videosunu çekmiştim. Büyük ihtimalle pazartesi bana gümrükten çıkar, pazartesi, salı, çarşamba da bana ulaşır gibi bir söylem söylemiştim. Ama tam tersi oldu. Gümrükte bekledikçe bekledi. Türkiye'ye hızlı geldi ama gümrükte çok takıldı. Gördüğünüz gibi yirmi yedi Haziran'da siparişimi oluşturdum. üç Temmuz'da Türkiye'ye geldi. Ama gümrükten geçmesi on bir Temmuz'da gerçekleşti. yirmi yedi Temmuz'da sipariş verildi. yirmi sekiz Temmuz'da paket oluşturulmuş. Daha sonra yirmi dokuz Haziran'da yola çıkmış. üç Temmuz'da Türkiye'ye ulaşmış. dört Temmuz'da yükleme süreci başlamış. Sonra bekle Allah'ım bekle. on bir Temmuz'da işlem tamamlanmış. üç Temmuz'da Türkiye'ye ulaşan bir ürün on bir Temmuz'da gümrükten çıkmış. Daha sonra on üç Temmuz'da aracı firma teslim aldı. on altı Temmuz'da da bana geldi. Gümrükte çok bekledi bu ürün. İçindeki elektronik aletten yani mikserden kaynaklı. Çünkü daha önceki ürün daha hızlı onaylanmıştı. O da Türkiye'ye geç gelmişti ama gümrük işlemi hızlı sürmüştü. sekiz gün falan gümrükte bekledi. Bayağı uzun sürdü yani. Tahminime göre içinde zaten terlik, güneşlik, mandal falan vardı. Onlar herhalde çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Elektronik aletten dolayı uzun sürmüş olabilir. Sizdeki durumlar nedir? Hani daha önce siz sipariş verdiyseniz sizdeki gümrük süreçleri kaç günde sonuçlandı? Onları da yoruma yazarsınız. Tahminime göre elektronik aletten dolayı kargo uzun sürüyor. Bu arada aynı üründen e, maksimum iki yapın, garanti olsun. Çünkü ne kadar çok aynı üründen alırsanız gümrüğe takılır. Takılma riski çok fazla. Üç alıp da kendinizi riske sokmayın. Maksimum ikide bırakın aynı üründen. Çünkü daha fazla olursa gümrüğe takılıyor. Boş boşuna uğraşmayın. Evet, bu videoda bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.